Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün bol kazanımlı bir geometri sorusu çözeceğiz. Ö S Y M de bu tarz içinde fazladan kazanım bulunan soruları sormayı seviyor arkadaşlar. Sınavlarda karşınıza çıkabilecek tarzda bir soru. Hemen sorumuzu okuyalım. A B C D dikdörtgen, E D C ve F A D üçgen. Burada şekilde görüyorsunuz. E D uzunluğu altı. Ee, burada bize bazı uzunluklar vermiş. Şekilde niye bunları yazmamışız? Çünkü şekil karışır arkadaşlar. Şimdi bakalım E D'yi vermiş altı. E C sekiz, A F uzunluğu kök üç, D F uzunluğu on altı, sonra D E C açısı verilmiş. Yani şu açı bakın yüz elli dereceymiş. Bize de A F D açısını alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır diye sormuş. Şimdi burada bir bilgimizi kullanmamız lazım. Eğer bir dikdörtgen verilip şöyle içine bir üçgen çizilirse ve şartımız da şu arkadaşlar, üçgenin iki tane köşesi dikdörtgenin köşesiyle çakışacak şekilde üçgen çizilirse E, üçgenin alanı, yani şu örneğin E D C üçgenin alanı dikdörtgenin alanının yarısına eşit oluyor. Mesela dikdörtgenin alanı elli ise E D C üçgenin alanı yirmi beş. Aynı şekilde A F D de bakın aynı kurala uygun olduğu için o da dikdörtgenin alanının yarısı. O zaman buradan ne çıkar? E D C üçgenin alanı ile A F D üçgeninin alanı birbirine eşit çıkar. Şimdi yazalım. Peki nasıl hocam bulacağız bu alanları? Tabii ki de sinüslü alan formülü. Bakın bize iki kenarı vermiş ve aradaki açıyı vermiş. Sinüs alan formülünü uygulayabiliriz. E D C üçgeni için uygulayalım. Bakın E D uzunluğu altı. Önce ne yapıyorduk? bir bölü iki yazıyorduk. bir bölü iki çarpı kenar uzunlukları altı ve sekiz olarak verilmiş. altı çarpı sekiz çarpı bu kenar uzunluklarının arasındaki açı. Şimdi ne demek istiyorum? Bakın bize şu kenar bir de şu kenar verildiyse arkadaşlar kullanacağımız açı bu iki kenarın arasındaki açı, yani şu açı olması lazım. O açıyı da kaç vermiş bana? yüz elli olarak vermiş. Ne yazıyorum? Sinüs yüz elli yazıyorum. Şimdi bir kere sinüs yüz elliyi bir hesaplayalım arkadaşlar. Sinüs yüz elli sinüs otuza eşittir. Dikkat edin. Ne diyorduk? Sinüsü birbirine yüz seksen tamamlayan açılar eşit. E, sinüs otuz da kaçtır? bir bölü ikidir. O zaman şu ikiyi şu sekizi sadeleştirelim. Kaç kalır? dört. iki ile altıyı sadeleştirelim. üç kaldı. Çarptık on iki geldi. Yani E D C üçgenin alanı on iki. on ikiyi yazdım. Eşittir. Neye eşitliyorduk arkadaşlar? A F D'nin alanına. Şimdi bakalım A F uzunluğu kök üç. Yazdım. Kök üç çarpı. Sonra D F uzunluğu verilmiş on altı. Başa bu arada bir tane bir bölü iki yazmamız gerekiyordu. Onu buraya yazalım. Çarpı sinüs A F D. Ben bu A F D açısına alfa diyeyim arkadaşlar. Sinüs alfa diyelim. Şimdi burada baktığımızda şunlar gidiyor. sekiz kalıyor. Sonra şu sekizi karşıya bölü olarak atalım. Ne geliyor arkadaşlar? dörde bölelim. üç, dörde bölelim. iki. Bakın en son şöyle bir şey kaldı. üç bölü iki eşittir kök üç çarpı sinüs alfa. Ne yapalım? Her iki tarafı kök üçe bölelim arkadaşlar. Kök üçe bölelim. Şunlar gidiyor. Bakın sinüs alfa ne geliyor arkadaşlar? Sinüs alfa. Burayı kök üçe böldük. Ee, üç bölü iki kök üç geliyor. Şimdi tabi böyle bırakmayacağız. Burada bir eşlenik yapmamız lazım. Kök üç ile çarpalım. E, yukarısı üç kök üç geliyor bakın. Aşağısı iki kök üç ile kök üçü çarpınca ne geliyor arkadaşlar? altı geliyor. Şunlar da gider. En son kök üç bölü iki geliyor. Yani sinüs alfa değerimiz, bakın sinüs alfa kök üç bölü ikiye eşitmiş. Rengimizi değiştirelim. Şimdi burada artık trigonometri giriyor arkadaşlar. A Y T trigonometri giriyor. Sinüs alfa kök üç bölü ikiye eşit. Kök üç bölü iki nedir arkadaşlar? Bilindik bir açı söyleyin. altmıştır değil mi? Sinüs altmış diyoruz. Sonra ee, nereden devam edelim? Bakın şu sol üstten devam ediyorum arkadaşlar. Ne diyorduk? Alfa eşittir altmış artı e, iki K pi diyorduk. Orada da pi yerine yüz seksen yazınca üç yüz altmış K yapıyor. Veya arkadaşlar alfa eşittir altmışa kaç eklersek yüz seksen olur? yüz yirmi olur. yüz yirmi artı üç yüz altmış K diyorduk. Yani bir daha anlatayım şurayı. Önce bilindik açımızı yazıyoruz. Sonra bu açıyı yüz seksenden çıkarıyoruz. Böyle yazıyoruz. Şimdi buraya bakalım. E, alfanın zaten buradan yüz seksenden küçük bir açı olduğu belli. Dolayısıyla e, K yerine sıfır yazdığımızda buradan alfa değerimiz altmış gelir birinci değerimiz. Burada da K yerine sıfır yazdığımızda arkadaşlar alfa değerimiz yüz yirmi gelir. Mesela burada bir yazsak gördüğünüz gibi üç yüz altmış geçiyor. Burada da aynı şekilde. Dolayısıyla bizim iki tane alfa değerimiz var. Biri yüz altmış, biri de yüz yirmi. Bize büyük değer küçükten kaç fazladır diye sormuş. Büyük değer yüz yirmi, eksi diyorum altmış. Cevabımız altmış olarak geliyor arkadaşlar. C şıkkı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Şunu şöyle çekelim. Şunu da ekleyelim. Burada biz ee, şu formüllere girdik ki aslında gerek yok arkadaşlar. Bakın. Sinüs alfa kök üç bölü iki dedik ya. Hangi açıların sinüsü kök üç bölü ikidir? Bir altmış bir de yüz yirmi. Tabii daha farklı açılar da var ileriki açılarda ama burada e, açının yüz seksenden küçük olduğunu düşünerek altmış ve yüz yirmi diyoruz. Yani aslında bunu aklınızdan da yapabilirdiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.